Ben senin karanlığınım, senin gerçeğinim. Toprağa basmayacaksak neden ayağımız var? İkizine bile mi? Gerçek adalet merhamet ister. Ben ölümlülerle yürüyorum, Kyle yüce idealleriyle oyalanıyor. Düşmek neymiş göreceksin. Ah, yine mi sen? Annemizin kılıcıyla ne yaptın? Sırların sana acı veriyor Lux. Adaleti kör sanma. Adalet ne sıkıcı. Günahların seni kuşatıyor. Kardeşim, ailemizi dağıttın, kalbimi kırdın. Karanlık yükseliyor. LeBlanc, keşke benim ikizim de seninki kadar çabuk kaybolsa. <laughs> Ne kadar çabuk düştüğünü gör de gurur duy. Hayattasın, tadını çıkar. Demek böyle bir hismiş. Metalden bir kalp bile kırılır. Bir şey değil. Ben kendi adaletimi sağlarım. Kırık kalbim hala atıyor. Ha! Ah! Gerçek karanlık bir ayna. Demacia doğru dersleri çıkaramamış. Hmm, ışık tabii. En azından tüm dostlarımı çarpmadım. Düşmek nedir iyi biliyorum. Sen de bileceksin. Gölgem kız kardeşimin ışığını yeniyor. İstedikleri düşmansa en iyisini buldular. Kız kardeşim yarasını kutsal ateşle dağladı. Benimki ise duruyor. Gölge sanıldığı kadar karanlık değil. Seni senden korudum. Kör inanç aptallara yaraşır. Kyle, acımı gizlemiyorum. Gururla taşıyorum. Toprak ıstırabının aynası. Seni buraya şaka diye mi yolladılar Yordle? Kyle mı gönderdi? Ben kendi adaletimi sağlarım. Suçunu hisset. Yaşadığını hissetmek istiyorsan her an ölebileceğini düşün. Kimimiz zincirlerle bağlıyız, kimimiz kanatlarla. Değişmeyen topraklarda yol alıyorum. Seni senden korudum. Kyle, babamızı unuttun mu? Dökülen benim de kanım. Bulutların arasında süzülenler aşağıdakilerin halini bilmez. Bana kendi kılıcımla mı saldıracaksın kardeşim? Sana orada kal dedim. Ha! Toprağa dönmenin tam sırası. Orada kal. Sadece ölüm beni özgür kılabilir. Ama ben ölümsüzüm. Asıl yücelik ölümlü olmak. Sevmek esarettir. Zırh giyenler ölümden korkar Garen. Sen de zırh üstüne zırh giymişsin. Acı neymiş göreceksin. Yoksa iri sincaplar mı? Fanilerin döngüsü bir kez daha başlıyor. Çektiğim acılar ruhuma kazındı.
Yaralarım iyileştikten sonra bile beni ileri taşıyacaklar. Ne var? Sevdiklerin seni yok edebilir Jarvan. Aileni terk etmek için taş kalpli olman gerek. Her ışık lütuf değildir. Seni hücrende gördüm Sylas. Çığlıklarını duydum. Istırabını hissettim. Zayıflığını kabullen. Kanatlarım bağlı ama ruhum özgürce uçuyor. Hepsinin yalanları ortaya çıkacak. Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi doğrularım var. Çökmüş bir dünyaya şarkı söylüyorsun Sona. Hiç etmezsin zaten. Dünya güzel bir yer. Göz önünde olmalı. <laughs> Beni acımdan tanı. Kyle. Ben onun özünü biliyorum. O kalbimi kırmayı biliyor. Kanatlarım ağır. Ama vicdanım kadar değil. Karanlık her yerde. Bizi hasımlarımız şekillendirir. Her adımda kendi kaderimi şekillendiriyorum. Ne kadar zayıf olduğunu mu hatırlatayım yani? Ha! Prangalarımı ben seçtim. Karanlığı kötülükle bir tutma. Daha kötüsünü de yaşadım. Acımı hisset. Asıl lütuf yalın ayak yürümek. Teninin toprağa değmesi. Benim gibi acı çek. Dayan! Düşmek ne demekmiş görecekler. Gölgenden kaçma Kyle. Ha! Annemiz işlediğin cinayetlerle gurur duyuyordur Kyle. Kimi yazgısından medet umar. Ben kendi yolumu çiziyorum. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Seviyor. Kyle, şu saç modelini değiştirsen. Asırlardır aynı. Karanlık bir lütuf. Beni şekillendiren diyardan yüz çevirmeyeceğim. Hatalardan da. Bizi biz yapan hatalarımız. Ah! İhanet düşmanından gelmez. Acıyı hissetmek gerek. Gölgenden kaçma! Ha! Gözden düşmedim. Kendim indim. Aa, şimdi ben arındım mı? Karanlık hakkımızdaki gerçeği açığa vurur Zed. Hiç dönmedim. Ha! Bugün yenilsek de vazgeçmeyeceğiz. Mücadeleye devam. Karanlık gerçeği gösterir. Yüz çevirme. Başkasını yargılayan kendini mahkum eder. Yanlışlarımızla şekilleniyoruz. Garip. Ben öyle hatırlamıyorum. Kımıldama! Acıya kucak aç. Kyle ne kadar istese de ortadan kaybolmayacağım. Acının ateşinde kaderimi adım adım şekillendiriyorum. Kanatlarım zincirli, ayaklarım toprağa bağlı. Sahte düzen ve adalet vaatlerine karşı yürüyorum. İkizimin seçtiği yolu reddettim. Ruhum zaten paramparça. Görmek için ışığa gerek yok. Herkesin içinde bir parça karanlık var Lux.
Senin bile. Yeterince güçlü bir kılıç bulsam kanatlarımı keserdim. Kibirle kanunların arkasına saklanıyorsun Kyle. Ruhumun karanlığında göreceklerine hazır değiller. Demacia güzel yalanlar söylüyor. Elimdeki tek şey bu dünya. Bana kötü diyenler var. Onları haklı çıkarayım mı? Ah! Demacia inancı kağıttan bir kalkana benziyor. Ah kılıç! Ne şirin. Adalet! Ne sıkıcı. Doğruluk çatlamış bir kalkan. Onu parçalamak bana düşüyor. Küçükken ormanda yaptığımız yürüyüşleri hatırlıyor musun? Acımı anlayacak ve ruhlarında korkuyu hissedecekler. Benim gibi acı çekeceksin. Yuva, asla unutulmayacak bir yer. Kılıca gerek yok. Kusurlarımı gururla taşıyorum. Bunu hisset. Ah! Demacia savaşın gerçek bedelini unutmuş. Ben hatırlıyorum. Bir kere ihanete uğradım. Bir kere. Eskiden onur timsaliydim. Şimdi acıdan ibaretim. Kendini yargıla kardeşim. Ah! Taş kalpli ikizimle bir kez daha savaşacağım. <laughs> İnsanlar kusurlu varlıklar. Ama onlara yücelerden daha çok güveniyorum. Yalancıların erdemi seçtiğini, yücelerin hileye sığındığını gördüm. Belki bir gün yordaların hapşırdığını da görürüm. <laughs> Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Ah! Ha! Acım sınır tanımaz. Bir zamanlar yukarıdaki hava tatlı gelirdi. Şimdi ise boğucu geliyor. Acıdan kaçanın eziyeti büyük olur. Acı onurdur. Seni senden korudum. Ah! Yeni bir şey. Ha! Karanlığa gömül. Hiç düşman olmadık ki kardeşim. Hatalarına kucak aç. Onlara inanman ne acıklı. Gerçek onur, kusurlu bir güzelliğe, dürüst duygulara ve kırılgan bir özgürlüğe sahip. Dürüst günahkar, erdemli geçinen yalancıdan iyidir. Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel. Istırabıma ortak ol. Bir şey hisset, ne olursa. Acı çek ya da hissizleş. Düşmanlarımın hislerini anlıyorum. Haklı olarak korkuyorlar. Kanatlarım rüzgarı unutalı çok oldu. Ölümlülerin arasında savaşarak kendini küçültüyorsun Kyle. Kyle, ışığının yarattığı gölgeler seni kör etmiş. Ha! Ha! Hislerini saklamana gerek yok Kyle. Çünkü sende his yok. Zayıflığını kabullen. Dünyayı siyah ve beyaz görmek, hayatın renklerine kör kalmak demek. Topraktaki her çatlağı hissetmek için yürüyorum. Buna senin için katlandım. Sihrim kötü sandın. Ha! Adalet. Ne sıkıcı. Bu gölgelerde bir güzellik gizli. Her şeye dur diyeceğim. Hisset. Oysa Herkes kırar sevdiğini. Bak bana ne yaptırdın? Annemize sevgilerimi ilet. Kıvran! Kardeşim, yine kalbimi kırmaya mı geldin? Buna dayan! Hmm, savaş öyle çok duyguya gebe ki.